Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Türk Delegasyonu olarak 1-6 Aralık tarihleri arasında Panama'da gerçekleşen 38. Genel Kurul çalışmalarımızla alakalı sizleri ve kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla huzurunuzdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak parlamenter diplomasiyi genişletmek, geliştirmek, hem dış politikamıza hem de parlamenter diplomasimize vizyon ve zon kazandırmak adına 2021 yılında Parlatino'nun, yani Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu'nun gözlemci üyesi olduk. Latin Amerika ve Karayipler bölgesi Türkiye açısından son derece önemli bir bölge. Afrika açılımımızdan sonra Latin Amerika'da da Türkiye'nin hem ekonomik ilişkilerini, hem siyasi ve diplomatik ilişkilerini, hem de parlamenter diplomasi bağlamında ilişkilerimizi geliştirmek ve hak ettiği zemine taşımak, oturtmak niyeti ve gayretindeyiz. Bu nedenle delegasyonumuz 2021 Ekim ayında ilk kez gözlemci üye delegasyonu olarak oluşturuldu. Ve 2021 yılından bu yana Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu, yani Parlatino'nun delegasyon başkanlığını yürütüyorum. Ve heyetimizle birlikte, delegasyonumuzla birlikte parlamenter diplomasiyi geliştirmek adına Latin Amerika bölgesinde çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve nitekim 1-6 Aralık tarihleri arasında Parlatino'nun 38. Genel Kurulu gerçekleşti. Parlatino 23 üye ülkeden oluşmakta ve 1964 yılından bu yana Latin Amerika ve Karayipler bölgesinin siyasi anlamda, ekonomik anlamda entegrasyonu için faaliyet göstermekte. Diğer bir deyişle de Avrupa Parlamentosu'nun Latin Amerika ayağı şeklinde düşünebiliriz bunu. Tabii Latin Amerika ve Karayipler bölgesi Türkiye açısından son derece önemli bir bölge. Latin Amerika bölgesi ile ilişkilerimiz 1860'lı yıllara kadar uzanıyor. 1860'lı yıllarda Osmanlı coğrafyası, Osmanlı döneminde başta Lübnan, Suriye, Filistin ve Anadolu'nun Gaziantep, Adana, Kahramanmaraş gibi bölgelerinden olmak üzere ve bugün sayılarının tahminen 20 milyon olduğunu düşündüğümüz büyük bir göç tetikleniyor. Bu göçü tetikleyen şeyler de daha çok ekonomik gerekçeler. 1860'lı yıllarda Latin Amerika bölgesinde Kölelik yasaklanınca tarlalarda ve limanlarda çalışabilecek büyük bir işçi açığı doğuyor. Osmanlı'nın da zor ve son dönemleri olunca bu bölgeden Latin Amerika'ya yaklaşık bugün sayıları 20 milyonu bulan bir göç tetiklenmiş oluyor. Ve bunlara Los Turcos deniliyor. Yani Türkler deniliyor. Los Turcos denilmesinin sebebi de o yıllarda 1860'lı yıllarda başlayıp 1920'li yıllara kadar devam eden bu göçler esnasında Osmanlı pasaportuyla göç ettikleri için Latin Amerika bölgesine bu insanlara Los Turcos yani Türkler deniliyor. Aslında ilk temaslarımız belki bu şekilde başlamış olsa da 1920'li yıllardan sonra Şili'nin Türkiye'nin kuruluşunu, Türkiye Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülke olmasıyla birlikte bizim diplomatik temaslarımızın da ilk adımı bölgede Şili'nin Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımasıyla başlamış oluyor. Ekonomik ve siyasi anlamda da Latin Amerika ve Karayipler bölgesi Türkiye açısından son derece kıymet arz etmekte. 630 milyona yakın bir nüfus barındırıyor Latin Amerika ve Karayipler bölgesi ve yaklaşık 5,3 trilyon dolarlık bir ekonomiye sahipler. Bu ekonomiden hem Türkiye olarak ilişkilerimizi o bölgeyle geliştirerek ne kadar pay alabiliriz, ne kadar ikili ilişkilerimizi geliştirebiliriz, bu çabamızı devam ettiriyoruz. Yine Latin Amerika bölgesiyle özellikle son 20 yılda ilişkilerimizi çok önemli noktada, önemli mesafelere taşımış durumdayız. Bundan 20 yıl önce yani 2002-2003'lü yıllarda bölgedeki büyükelçilik sayımız 6 iken bugün itibariyle 18 büyükelçilik ve 1 başkonsolosluk hizmet vermekte bölgemizde. Bununla birlikte önümüzdeki yakın bir zamanda Nikaragua büyükelçiliğimizi de açarak büyükelçilik sayımızı Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde 19'a çıkarmış olacağız. Yine Türk Hava Yolları bölgede, Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde toplamda 7 ülkeye ve 8 destinasyona uçuş yaparak Latin Amerika ve Türk tüccarlarını, iş adamlarını buluşturmakta ve ilişkilerin daha da hızlanması konusunda stratejik bir rol üstlenmekte. O bölgede yine önemli ticari hacmimiz son 20 yılda önemli bir mesafe kat etmiş durumda. Bundan 20 yıl önce 1 milyar dolar civarında olan ticaret hacmimiz bugün itibariyle 14 milyar dolara ulaşmış durumda. Ancak bu bugünün ölçülerinde bile, bugünün seviyesinde bile son derece düşük kalmakta.
Bu anlamda sivil toplum çalışmalarımızla da Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde özellikle TİKA'nın, Yunus Emre Vakfı'nın, Maarif Vakfı'nın, Diyanet Vakfı'nın Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde açmış oldukları ofislerle yürüttükleri bir takım kültürel diplomasi söz konusu. Bölgeden yine 500'e yakın Latin Amerika ülkesinden 500'e yakın öğrenciye Türkiye'de burs imkanı sağlanmış durumda. Latin Amerika bölgesiyle ilişkilerimizi hem diplomatik düzeyde hem parlamenter diplomasi düzeyinde hem kültürel diplomasi düzeyinde hak ettiği noktalara bu şekliyle çalışmaya devam ediyoruz. Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Parlatino'nun 38. Genel Kurulu'nu 1-6 Aralık tarihleri arasında delegasyonumuzla birlikte katılarak, gözlemci üye statüsünde katılarak gerçekleştirdik. Delegasyonumuzda Denizli Milletvekilimiz Şahin Tin Bey, yine Artvin Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekilimiz Sayın Uğur Bayraktutan Bey, Ant Grubu Başkanımız ve Antalya Milletvekilimiz Tuğba Vural Çokal Hanımefendi delegasyonumuzun diğer üyeleriydi. Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu'nun 38. Genel Kurulu'nda gözlemci üye statüsünde bir konuşma gerçekleştirdim. Ve bu konuşmada az önce de bahsettiğim gibi ilişkilerimizi Latin Amerika bölgesi ve Karayipler bölgesiyle hak ettiği noktaya taşımak adına atmamız gereken adımları özellikle vurguladım. Ve konuşmamın üçte birlik bir bölümünü de Filistin ve Gazze meselesine, Gazze'de hemen güneyimizde yaşanan o soykırım dozunu da aşan insanlık dramına ayırmış oldum. Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Parlatino'da Filistin meselesini, Gazze meselesini tek gündeme getiren açıkçası delegasyon olduk. Bu da Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu'nda son derece ilgiyle ve takdirle karşılandı. Parlatino çalışmaları 23 ülkenin oluşturduğu bir parlamento ve az önce de bahsettiğim gibi bölgesel bir entegrasyonu, ekonomik ve siyasi bir entegrasyonu hedefliyor. Genel Kurulu, 38. Genel Kurulu çalışmaları bu bağlamda Latin Amerika ülkeleri tarafından da son derece önemseniyor. Bu açıdan da 12 ülkenin canlı yayınla yayınlamış olduğu bir genel kurulu hep birlikte icra etmiş olduk. Parlatino Başkanı yeni seçilen bir başkandı. Sayın Rolando Gonzalez'i yaptığım konuşmada başkanlığını tebrik etmiş oldum. Yaptığımız konuşma sonrası Sayın Gonzalez'le, başkanla, Parlatino Başkanı Rolando Gonzalez'le bir araya geldik. Sayın Rolando Gonzalez de hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza hem de Cumhurbaşkanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a saygılarını iletti ve Filistin meselesini gündeme getirmemizden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek konuşma metnimin İspanyolcasını da bizden talep etti. Yine çalışmalarımız kapsamında ikili temaslarda da bulunduk. Özellikle Meksika, Şili, Peru ve Panama heyetleriyle bir araya gelerek ikili ilişkilerimizi gözden geçirdik. İkili ilişkilerimizi masaya yatırdık ve bu heyetlere özellikle Türkiye ilişkilerini inşa ederken, Türkiye ilişkilerini kurgularken bize Türkiye'ye kendi gözleriyle bakmalarını, kendi kulaklarıyla dinlemelerini ve kendi kalpleriyle yaklaşmalarını istedik. Bununla da aslında şunu kastettik. Çünkü Latin Amerika bölgesi Amerika ve Fransa'dan sonra en fazla, en güçlü Ermeni diasporasının hüküm sürdüğü ve Türkiye'nin de Türkiye-Latin Amerika bölgesi ilişkilerini zehirlediği bir gerçeği söz konusu. Buradan yola çıkarak ikili temaslarımızda Peru, Şili, Panama ve Meksika heyetlerine Türkiye ilişkilerini inşa ederken ve kurgularken diasporadan bağımsız olarak bize kendi gözleriyle bakmalarını, kendi kalpleriyle yaklaşmalarını ve kendi kulaklarıyla dinlemeleri ricasını ilettik kendilerine. Açıkçası Ermeni meselesinde Türkiye'nin son dönemlerde Ermenistan ilişkilerinden de bahsederek diasporanın o bölgede Ermeni-Türkiye ilişkilerini değil, Ermenistan'ın da bölgesel anlamda, küresel anlamda ilişkilerini zehirlediklerini ve diasporanın Latin Amerika bölgesinde Ermeni meselesini kendi bir varlık sebebi haline getirdiği gerçeğini de kendilerine iletmiş olduk. Yine çalışmalarımız kapsamında Panama Dışişleri Bakanı Sayın Javier Martinez ile bir araya geldik. İkili ilişkilerimizi kendileriyle masaya yatırdık, heyetimizle birlikte. Sayın Martinez'le görüşmelerimiz son derece müspet bir ortamda geçti. Sayın Martinez bize 3 mesaj emanet etti iletmek üzere. Bunlardan birisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a duyduğu hayranlıktı. Sayın Cumhurbaşkanımıza selamlarını iletirken bir de ricalarını iletti. Seçimler nasıl kazanılır ve nasıl lider olunurun kitabını mutlaka yazmasını istediğini ve bir gün bu kitabı okumak istediği mesajını Sayın Cumhurbaşkanımıza iletmem ricasında bulundu. Ben de hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanımızın Gaziantep'teki ziyaretleri esnasında bu mesajı iletmiş oldum.
Sayın Martinez'in diğer ikinci Türkiye'den ricası ve beklentisi Panama Kanalı'yla alakalıydı. Panama Kanalı geçtiğimiz yıl içerisinde su seviyesinin düşmesi sebebiyle ciddi bir kriz dönemine girmiş oldu. Çok uzun gemi kuyrukları oluştu. Su seviyesinin düşmesinden dolayı geçişler sağlanamadı. Bu anlamda Panama Kanalı ile ilgili bazı bakım onarım çalışmaları, yine tersane ve liman çalışmaları, otoyol çalışmaları şeklinde bazı düşünceler olduğunu, Türkiye'nin hem tersanecilik hem liman işletmeciliği konusundaki tecrübelerinden yararlanmak istediklerini bize iletti. Üçüncü yine Sayın Martinez'in Türkiye ile işbirliği konusunda uzattığı el ise 2025 yılı münasebetiyle 2025 yılında Panama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üyesi olacak. Türkiye'nin özellikle Rusya-Ukrayna arasında çözüm ve müzakere arayışlarını takdirle izlediklerini ve 2025 yılında Panama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olduğunda küresel barışı tesis etme noktasında Türkiye ile birlikte, özellikle de Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte hareket etmekten çok büyük memnuniyet duyacaklarını ifade etti. Bunu da ben yine ilgili birimlerimize iletiyor olacağım inşallah. Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu ve bölgesi bizim açımızdan az önce de bahsettiğim gibi son derece stratejik bir öneme haiz. Latin Amerika ve Karayipler bölgesinin Eurolat ve Afrolat diye iki önemli açılımı var. Latin Amerika ve Karayipler bölgesi Afrika ile ilişkilerini önemli ölçüde geliştirmeye, Avrupa ile ilişkilerini önemli ölçüde geliştirmeye çalışıyor. Bu iki açılım sonrası biz kendilerine, muhataplarımıza hem Parlatino Başkanı Sayın Rolando Gonzalez'e hem Panama Dışişleri Bakanı Sayın Martinez'e Asyalat açılımını da Türkiye üzerinden gerçekleştirmeleri teklifinde bulundum. Çünkü Türkiye'ye ayak bastığınızda aslında hem Asya'ya ayak basmış oluyorsunuz, hem Afrika'ya ayak basmış oluyorsunuz, hem de Avrupa'ya ayak basmış oluyorsunuz. Yani üç bölgenin, üç kıtanın tam merkezinde yer alan bir ülke olması hasebiyle Latin Amerika ve Karayipler bölgesinin Asya açılımını da Türkiye üzerinden gerçekleştirme teklifinde bulunduk kendilerine. Ve kendileri de bunu Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Başkanı Sayın Rolando Gonzalez son derece müspet karşıladı. Böyle bir mekanizmanın oluşturulması konusunda da birlikte çalışma kararı almış olduk. Ben Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu çalışmalarımız bağlamında Bize bu fırsatı sunan başta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Bey'e ve delegasyon üyelerimiz Denizli Milletvekilimiz Sayın Şahin Tin, Artvin Milletvekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Uğur Bayraktutan ve Ant Grubu Başkanımız ve Antalya Milletvekilimiz Sayın Tuğba Vural Çokal Hanımefendi'ye teşekkürlerimi sunuyor. Aziz milletimize saygılarımı arz ediyorum.